Buna göre oruçlu bir kişi davranışlardan hangilerini yapmalıdır? En mükemmel oruç, mide gibi diğer bütün organlarına ve duygularına oruç tutturmaya denir. Yani her bir organımızı ve duygularımızı haramlardan ve boş işlerden alıkoyup her birisine ait ibadete sevk etmektir. Buna göre oruçlu bir kişi 1. Hiçbir şekilde harama el uzatmamalı. 2. Yalan ve küfürlü söz söylememeli. 3. Kimseye kötü gözle bakmamalı. 4. Tüm sözlere kulağını kapamalı. Davranışlardan hangilerini yapmalıdır? A. 1, 2, 3. B. 1, 2, 4. C. 2, 3, 4. D. 1, 2, 3, 4. Bu soruları çözerken metinde verilen cümleye uygun davranışlara bakmalıyız. Sorumuzun çözümüne bakalım. Sorumuzda oruçlu bir kişinin hangi davranışlara dikkat etmesi gerektiği isteniliyor ve bunun için de bir metin verilmiş. Metinde de en mükemmel orucun ne olduğu açıklanmış. Buna göre en mükemmel oruç, mide gibi diğer bütün organlara ve duygularına oruç tutturmaya denir şeklinde tanımlanmış. Yani sadece midemizi aç bırakmak değildir oruç tutmak. Oruç tutmak elimize, dilimize, kulağımıza, gözümüze, ayaklarımıza, diğer bütün organlarımıza da oruç tutturmak. Örneğin gözümüzle haramlara bakmamak, kulağımızla kötü söz dinlememek, dilimizle kötü söz kullanmamak, gıybet, iftira, dedikodu kullanmamak. Bunun gibi diğer bütün organlarımıza ve duygularımıza da oruç tutturmalıyız. Bu metne göre verilen yargılardan hangisi doğru olduğuna bakalım. Birinci cümlemiz hiçbir şekilde harama el uzatmamalı. Sadece oruçlu değilken normal zamanlarda da insanın hiçbir şekilde harama el uzatmaması gerekiyor. Doğru. Birinci cümlemiz doğru. C seçeneğinde 1 olmadığı için cevabımız C olamaz. 2. Yalan ve küfürlü söz söylememeli. Doğru. Bakıyoruz A, B ve D seçeneklerinde ikinci cümle var. 3. Kimseye kötü gözle bakmamalı. Doğru. Bakıyoruz üçüncü cümle nerede var? A seçeneğinde var. B seçeneğinde yok. O zaman cevabımız B olamaz. 4. Tüm sözlere kulağını kapamalı. Hayır. Sadece kötü sözlere, küfürlere, gıybet, iftira, dedikodu gibi yanlış sözlere kulak vermemeli. Yoksa Kur'an dinlemeliyiz, güzel sözler dinlemeliyiz, kendi arkadaşlarımızla muhabbet edebiliriz. Yalan konuşmadıktan sonra her türlü güzel konuyu konuşabiliriz. Buna göre cevabımız A seçeneği. Dördüncü sorumuza geçelim.